Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tüm yurtta olduğu gibi Edirne'de de coşkuyla kutlandı. Kutlama etkinlikleri kortej yürüyüşüyle başladı. Edirne Valiliği önünden başlayan yürüyüş Atatürk Anıtı'nda sona erdi. Kutlama etkinlikleri Atatürk Anıtı'na çelenk sunumuyla devam etti.
Öğrencilerimiz ve öğretmenlerimizle birlikte takdim ediliyor.
Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından günün anlam ve önemine dair konuşma yapan İstiklal Ortaokulu öğrencisi Eylül Bakan, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı büyük bir mutlulukla kutladıklarını ifade etti.
23 Nisan, neşe doluyor insan. Sayın İl Milli Eğitim Müdürüm, değerli büyüklerim ve sevgili arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti ve bizler için çok önemli bir güne ulaşmanın sevinç ve mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün tam 105 yıl önce temelleri atılan Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli adımlarından biri olan ve Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında büyük rol oynayan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gündür. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, milletimiz birlik ve beraberlik içinde hareket ederse düşmanı yurttan atacağına inanıyordu. Bu nedenle halkı işgallere karşı bilinçlendirmek, milli birliği sağlamak adına kurtuluş mücadelesini başlattı. 19 Mayıs 1919'da Samsun'da yaktığı meşaleyi Amasya, Erzurum ve Sivas'ta büyüttü. Düşmandan nasıl kurtulacağımızı Türk halkına anlattı. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyerek milletin söz sahibi olacağı bir meclise ihtiyaç duyulduğunu vurguladı. 23 Nisan 1920'de vatanın her yerinden gelen temsilcilerle Türkiye Büyük Millet Meclisi Ankara'da açıldı. Bu meclis aldığı hayati kararlarla milletimizin bağımsızlığına giden yolda önemli görevler üstlendi. İşte bu nedenle 23 Nisan tarihi milletimiz için büyük bir anlam taşır. Atatürk bu özel günü geleceğin teminatı olan biz çocuklara armağan etmiştir. Çünkü bizler yarının büyükleri olarak demokrasinin yılmaz bekçileriyiz. Ne mutlu bize ki dünyanın tek çocuk bayramı olan 23 Nisan'ımızı ülkemizde tüm dünya çocuklarıyla kutluyoruz. Eğlenin yavrular, gülün çocuklar, coşsun gönlünüzde Türklük duygusu. Havanın bile bir coşkun hali var, her yönden geliyor Nisan kokusu. Sevgili arkadaşlar, gün bizim günümüzdür. Hepimizin bayramını en içten duygularımla kutlar, sizleri sevgi ve saygılarımla selamlarım. Yaşasın 23 Nisan!
Edirne İl Milli Eğitim Müdürü Ferhat Yılmaz da tüm çocukların 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutladı.
Bugün burada toplanmamızın Yegane sebebi olan çok kıymetli çocuklarımız, sizleri saygıyla selamlıyor. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum. Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk milletinin bağımsızlık ve egemenliğini simgeleyen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı bu anlamlı günü geleceğimizin teminatı çocuklara armağan etmesi 23 Nisan'ı sadece bir tarih değil, bir milletin yarınlara olan inancının da sembolü haline getirmiş. Çocuklara armağan edilen bu özel gün sadece ülkemiz için değil, dünya genelinde de çocuklara ithaf edilen ilk ve tek bayram özelliğine sahip olmuştur. Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin devam ettiği bir dönemde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesiyle 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmış ve bu tarih milli iradenin tecelli ettiği gün olarak kabul edilmiştir. Bu yıl Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 105. yılını ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı bir kez daha coşkuyla kutlamanın onur ve gururunu yaşıyoruz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, milletimizin bağımsızlık ve egemenlik inancının bir simgesi olarak gönüllerdeki yerini korumaktadır. Eğitimciler olarak bizlere düşen, bizlere emanet edilen yarınlarımız olan çocuklarımıza tarihimizin önemini ve ulusal egemenlik bilincini kazandırmanın yanı sıra vatan sevgisi ve sorumluluk duygusunu aşılamak, aynı zamanda ortak tarih ve kültür bilincimizi aktarmaktır. Sevgili çocuklar, sizler aydınlık yarınlarımızın daha güçlü, daha müreffeh bir Türkiye'nin mimarları olacaksınız. Geleceğimiz sizin bilgiyle, özveriyle ve güzel değerlerle yoğrulmuş ellerinizde şekillenecek. Bu anlamlı bayram sizlerin ne kadar değerli olduğunun ve ülkemizin sizlere ne denli güvendiğinin göstergesidir. Sizlere düşen görev okumak, düşünmek, araştırmak ve ülkemizi çok sevmektir. Ülkemizin yarınları sevgili çocuklarımız. Bizler sizlerin yarınlara güvenle, uluslararası akranlarınız ile rekabet edebilecek donanıma ve özgüvene sahip bireyler olarak yetişmeniz için bugün tüm imkanlarımızı seferber ediyor ve bunu kararlılıkla sürdürüyoruz. Buna engel olabilecek her türlü tehdidi dün olduğu gibi bugün de bertaraf edecek iradeye sahibiz. Aziz milletimizin iradesine ipotek koymaya yönelik düzenlenen 15 Temmuz hain darbe girişimi ve buna benzer her türlü tehdide karşı daima tek yürek olarak duracağımızı bu anlamlı günde tekrar belirtmek isterim. Bununla birlikte Gazze'de her yeni güne insanca yaşam ümidiyle uyanan çocuklar için de önümüzdeki 23 Nisan'ın bayram tadında <clears throat> yaşanabilir olmasını temenni ediyorum.
Bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere ulusal egemenliğimiz için mücadele eden tüm kahramanlarımızı rahmet ve minnetle anıyor, bayram sevincimizi bizlerle paylaşan dünya çocuklarına sevgilerimi sunuyorum.
Daha sonra ilkokul ve ortaokul düzeyinde düzenlenen resim, şiir ve kompozisyon yarışmalarında dereceye giren öğrencilere ödülleri takdim edildi. Atatürk Anıtı'ndaki törenin ardından Edirne Valisi Yunus Sezer, Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba ve protokol üyeleri Saraçlar Caddesi'nde kurulan standlarda çocukların eğlencelerine ortak oldu.
Dışarı attı.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla öğrenciler tarafından gerçekleştirilen halk oyunu gösterileri de izleyenlerden büyük beğeni aldı.